İnsanlarla haritalar ya da ülkeler hakkında konuşursanız konu bir şekilde dönüp dolaşıp en eski ülkelere gelir. Herkes haritalardaki en eskiyi merak ediyor. O zaman asıl konuya geçmeden önce bu konuyu bir kapatalım. En eski ülkeyi araştırırsanız karşınıza birkaç seçenek çıkar. Mısır, İran ve Hindistan. Sırayla bakalım. Milattan önce iki bin beş yüzden milattan önce bin beş yüze kadar varlığını sürdüren Indus Vadisi uygarlığı dünyanın ilk üç büyük uygarlığı arasında sayılıyor. Bu uygarlığın sınırı şu anki Hindistan sınırından bile daha büyüktü. Hindistan kendisinin en eski olduğunu savunsa da ülke bin sekiz yüz elli sekizden bin dokuz yüz kırk yediye kadar Britanya İmparatorluğu'nun bir parçasıydı. Dolayısıyla birçok tarihçi aslında Hindistan'ın kuruluşunu bin dokuz yüz kırk yedi olarak kabul ediyor. Eğer böyle düşünürsek Hindistan aslında çok genç bir ülke olmuş oluyor. İran'a bakalım. Antik Elam Krallığı milattan önce iki bin altı yüz yılında kuruldu. Başkenti şu anda Azerbaycan'a ait olan Şuşa'ydı. Milattan önce beş binden milattan sonra on üçüncü yüzyıla kadar Şuşa'da bir yaşam olduğu arkeolojik kanıtlarla doğrulandı. Peki buradaki yaşamın gerçekten günümüzdeki İran devletinin kökleri olduğunu söyleyebilir miyiz? Üstelik başkenti şu anda Azerbaycan sınırları içindeyken bir adım daha ileri gidelim. İran İslam Cumhuriyeti bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında kuruldu. Birçok kaynak İran'ın kuruluş tarihini yetmiş dokuz kabul ettiği için İran'ı en eski ülkeler listesine sokmuyor. Hemen hemen her kaynakta en eski ülke olarak Mısır'ı bulabilirsiniz. Ya birincidir ya da ikinci. Mısır'ın kuruluşunun milattan önce üç bin yüz elli olduğu söylenir. Peki neye göre? Bu gördüğünüz Narmer paleti. Üzerinde Firavun Narmer'in yukarı ve aşağı Mısır'ı birleştirdiğini gösteren çizimler var. Paletin bir yüzünde Firavun yukarı Mısır'ın beyaz tacını, diğer yüzeyinde aşağı Mısır'ın kırmızı tacını giymiş biçimde çizilmiş. Bu paletten hareketle Narmer'in Mısır'ı birleştirdiğini, dolayısıyla Mısır'ın kuruluşu olarak milattan önce üç bin yüz ellinin kabul edilmesi gerektiği söyleniyor. Ama tersini söyleyenler de var. Sadece bu çizim Narmer'in Mısır'ı gerçekten birleştirdiğini bize kanıtlamaz. Dolayısıyla Mısır'ın kuruluşu milattan önce üç bin yüz elli olarak kabul edilemez diyenler de var. Kısacası en eski konusu çok tartışmalı. Her ülke için böyle bir tarih bulunabilir. Üstelik insanların en eskiye neden bu kadar takıntılı olduklarını da anlamış değilim. Bence en yeni daha önemli. Biliyorum tarih birçok şey söyler ama yeni kurulan ülkelere bakarsanız onlar da birçok şey söyler. Üstelik onların söyledikleri sadece geçmişi değil, hem geçmişi hem de geleceği aydınlatabilir. Videoya başlamadan önce her şeyi netleştirelim. Bir toprak parçasına ülke diyebilmemiz birçok şeye bağlıdır. Dünyanın birçok yerinde insanlar ülke kurduklarını iddia ediyorlar ama onların kurduğu ülkeler hala tartışmalı. Biz bu tartışmalı yerleri çok seviyoruz ama bu sefer videoya bir kesinlik katmak zorundayız. O yüzden bu videoda sadece Birleşmiş Milletler'in tanıdığı ülkeleri seçtik. Diğer tartışmalı ülkelere başka bir videoda yer vereceğiz. Ayrıca söylemem gereken çok önemli bir şey daha var. Türkiye'nin en önemli belgesel kanallarından birisi olmak için çok çalışıyoruz ama bunu siz olmadan başaramayız. Sadece beş saniyenizi ayırıp aşağıdaki abone ol butonuna tıklarsanız bizi hayallerimize bir adım daha yaklaştırmış olursunuz. Herkes abone olduysa Artık videoya geçebiliriz. Ve yirminci yüzyılın en büyük olaylarından birisi gerçekleşiyor. Sovyetler Birliği parçalanıyor. Ama tam burada başka bir birleşmiş devlet var. Yugoslavya. yedi ülkeden oluşan bir federasyon. Slovenya, Hırvatistan, Sırbistan, Bosna Hersek, Kuzey Makedonya, Kosova ve Karadağ. Ekonomileri mahvolmuş durumda. Dünyaya tam anlamıyla entegre değiller ve hepsinden önemlisi birbirlerini pek de sevmiyorlar. Her ülkede kendi etnik kökeninin milliyetçiliğini yükseltiyor. Hala bin dokuz yüz doksan birdeyiz. Hırvatistan, Slovenya ve Makedonya bağımsızlıklarını ilan ettiler. Makedonya bu hikayede barışçıl bir şekilde kendi bağımsızlığını kabul ettirdi. Ancak Slovenya ve Hırvatistan Yugoslavya'dan ayrılmak için savaştılar. Ve Sırbistan, Yugoslavya'nın parçalanmasını hiç istemeyen, her zaman Yugoslavya'nın gerçek sahibi olarak kendisini gören bir ülke. Karadağ'la birlikte Yugoslavya'da hem siyasi hem de askeri gücün çoğunu ellerinde tutuyorlardı. Yugoslavya'nın parçalanmasını hiç istemiyorlardı. Ve zincirin son halkası Bosna Hersek. Bu ülkenin yarısından çoğunu Boşnak Müslümanlar oluşturuyordu. Ama ülkenin üçte biri de siyasi olarak Sırbistan'a yakın Hristiyanlardı ve ülkenin yüzde on yedisi Hırvattı. Hala bin dokuz yüz doksan birdeyiz. Bosna Hersek bu çizdiğim yerde bağımsız bir devlet olduğunu ilan etti. Ama onu hiçbir ülke tanımadı. Ertesi yıl Bosna'da bağımsızlık oylaması yapıldı. Bosna'daki oylamaya nüfusun yüzde altmış üçü katıldı. Sonuç oldukça ilginçti. Halkın tam yüzde doksan dokuzu Yugoslavya'dan ayrılıp bağımsız olmak istiyordu. Burada konuşmamız gereken bir şey var. Bosna'da yaşayan Sırplar bu referandumu boykot ettiler. Çünkü kurulacak yeni ülkede azınlık olmak istemiyorlardı. Onlar bu referandumda oy kullanmadığı için katılım bu kadar az ve sonuç bu kadar yüksek çıktı. Sırplar bu referandumu tanımadı ve ülkenin kuzeyinde Sırp Cumhuriyeti isminde yeni bir ülke kurdular. Bu yeni ülke sadece iki ülke tarafından tanındı. Cevap şaşırtıcı değil. Karadağ ve Sırbistan. Çünkü aynı tarihte Sırbistan'da bir lider vardı. Milosevic. Bosna'nın bağımsızlığını reddedip Bosna'nın sınırları içindeki yeni bir ülkeyi tanıdı. Yani işleri içinden çıkılmaz bir hale getirdi. Bu hikayede öğrenmemiz gereken ilk kişi Slobodan Milosevic ve öğrenmemiz gereken tek şey bu adamın bir Sırp faşisti olması. En büyük ideali tüm Yugoslavya'yı Sırplaştırmaktı. Şunu hatırlatmakta fayda var. Yugoslavya'nın başkenti Sırbistan'ın Belgrad şehriydi ve ordunun büyük bir çoğunluğu Sırplardan oluşuyordu. Onun için ordunun bir bölümünü bu yeni kurulan Sırp Cumhuriyeti'ne gönderdi. Bu askerler profesyoneldi. Bosna'nın başkentini çevrelemişlerdi ve tepelere keskin nişancılar koymuşlardı. Başkente giden ikmal yollarını kapatmışlardı. Tek amaçları hızlı bir şekilde başkent Saraybosna'yı düşürmekti.
Bu keskin nişancılar hiçbir ayrım gözetmeden ateş ediyordu. Kadınlar, çocuklar, siviller ya da yaşlılar. Herkes hedeflerindeydi. Çok geçmeden Birleşmiş Milletler olaya müdahale etti. Milosevic ile hızlı bir anlaşma yaptılar ve Bosna'yı kuşatan askerlerin geri çekilmesinde anlaştılar. Milosevic bir takım askerleri geri çekti ama bu bir göz boyamaydı. Çünkü Bosna'da olaylar devam ediyordu. Boşnak evleri yakılıyor, yağmalanıyor, erkek ve kadınlar toplama kamplarına gönderiliyordu. Neler yaşandığını maalesef bu videoda tam anlamıyla anlatamıyorum. Eğer mideniz kaldıracaksa daha detaylara inebilirsiniz. Birleşmiş Milletler'e geri dönelim. Bu olayları bitirmeye çalışıyor gibi görünse de aslında işe yarar pek de bir şey yapmıyordu. Çatışmaların kesilmesi için müdahale etmek yerine size ilaç gönderelim gibi basit çözümler üretmeye çalışıyordu. Üstüne üstlük Boşnaklar için çok daha kötü bir gelişme kapıdaydı. Hırvatlarla birlikte kurdukları ittifak dağılmaya başlamıştı. Yani artık Boşnaklar hem Sırplarla hem de Hırvatlarla mücadele etmek zorundaydı. Yani yeni bir cephe daha açılmıştı. bin dokuz yüz doksan üçe geldiğimizde NATO olaylara müdahale etmek istedi. Bosna'nın tamamını uçuşa yasak bölge haline getirdi. Ama bu da olayları durdurmaya yetmedi. Bosna'daki siviller için güvenli bölgeler kurulmasına karar verildi. Ama bilin bakalım ne oldu? Birleşmiş Milletler'e üye ülkeler bu bölgelere askerlerini göndermek istemediler. bin dokuz yüz doksan dörde geldiğimizde Boşnaklar ve Hırvatlar Amerika'nın arabuluculuğunda görüşmelere başladılar. Bu görüşmelerden sonra ittifak yeniden güçlenmeye başladı. Sırplar Birleşmiş Milletler'in barış anlaşmasını reddetti. Milosevic ekonomik yaptırımlara daha fazla dayanamadı ve Sırp Cumhuriyeti'ndeki desteği kesmek zorunda kaldı. NATO'nun uçuşa yasak bölge ilan ettiğini hatırlıyor musunuz? Sırbistan bu kararı dinlemeyip jetlerini uçurmaya devam ediyordu. NATO güçleri bir Sırp jetini düşürdüler. Bunun üzerine Amerika Başkanı alana gitti ve dört aylık bir ateşkes imzalanmasını sağladı. Ama bu ateşkes pek bir işe yaramadı. Çünkü bölgedeki Sırplar Birleşmiş Milletler'den aldıkları silahlarla sivilleri vurmaya devam ediyorlardı. Bir de üstüne Sırplar Amerika'nın bir F on altısını düşürdü. Birleşmiş Milletler ve NATO Bosna'nın yanında gibi dursa da toprakların yüzde yetmişi artık Sırpların kontrolündeydi ve bu hikayenin en karanlık yerine geldik. Birleşmiş Milletler aslında Srebrenica'yı güvenli bölge ilan etmişti ve onlara inanan Boşnaklar buraya sığınmıştı. Burada aslında silahlı askerlerin olmaması ve buranın Birleşmiş Milletler askerleri tarafından korunması gerekiyordu. on bir Temmuz bin dokuz yüz doksan beş günü iki bin Sırp askeri Srebrenica'ya geçti. Birleşmiş Milletler'in bu güvenli bölgesinde sekiz binden fazla sivil hayatını kaybetti. Bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'nın gördüğü en büyük soykırımdı. Ama Birleşmiş Milletler bunu soykırım olarak kabul etmedi. Bunun yerine sistematik etnik temizlik olarak kabul etti. Srebrenica'dan sonra Birleşmiş Milletler yerine Amerika olaya müdahale etmeyi seçti. Amerika'nın en büyük planı Bosna'ya silah gönderilmesiydi.
Bu noktadan sonra işler değişmeye başladı. Boşnaklar ve Hırvatlar Sırp Cumhuriyeti'nin kontrolü altındaki bazı yerleri geri aldılar. Kaybedeceğini anlayan Sırp Cumhuriyeti barış müzakerelerine başlanmasını istedi. Dayton Antlaşması Aralık bin dokuz yüz doksan beşte Hırvatistan, Sırbistan ve Bosna Hersek Cumhurbaşkanları tarafından imzalandı. Bu anlaşma Bosna Hersek'in modern sınırlarını çizmiş oldu. Sırp Cumhuriyeti bugün hala Bosna Hersek'in bir parçası olarak yaşamaya devam ediyor. Kendi siyasi sistemleri ve hatta kendi yargı sistemleri var. Ama hala Bosna'nın bir parçası. Kısacası artık savaş bitti. Sırbistan tüm bu yaşananlara rağmen Yugoslavya hayalini terk etmedi. bin dokuz yüz doksan iki yılında Karadağ'la birlikte Yugoslavya Federal Cumhuriyeti adı altında bu ismi yaşatmaya devam ettiler. iki bin üç yılında ülkenin ismi Sırbistan Karadağ olarak değiştirildi ama bu da çok uzun sürmedi. yirmi bir Mayıs iki bin altıda Karadağ'da bağımsızlık referandumu düzenlendi. Seçimlerde yüzde elli beş evet çıkınca Karadağ bağımsız bir ülke oldu. üç Haziran iki bin altıda parlamento Karadağ'ın bağımsızlığını tanıdı. Böylece Sırbistan tek başına bir ülke oldu. Yugoslavya'nın son kalıntıları da iki bin altıda yok olmuştu. Listedeki dört ülke işte bu acı tarihin sonucunda kuruldu. bin dokuz yüz doksan bir Hırvatistan, bin dokuz yüz doksan iki Bosna Hersek, iki bin altı Sırbistan ve Karadağ. bin sekiz yüz altmış dokuzdayız. Dünya ticaretini ve haritalardaki sınırları kökünden değiştirecek bir gelişme yaşanıyor. on yıl önce başlayan kazı çalışmaları nihayet sona eriyor ve Süveyş Kanalı açılıyor. Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla bütün gözler tekrar Kızıldeniz'e çevrildi. Ama bu gözler Kızıldeniz'e imrenerek değil, kıskanarak bakıyordu. İngiltere, İspanya ve İtalya gibi denizlerin hakimi büyük ülkeler Kızıldeniz'i ve sınırındaki tüm ülkeleri ele geçirmek istiyordu. Öyle de yaptılar. Bizim hikayemizin başrolü İtalya. bin sekiz yüzlerin sonunda İtalya boyadığım bu alanı ele geçirdi. Roma İmparatorluğu döneminde Kızıldeniz'in ismi Mare Erythraeum'du. Bu yüzden ele geçirdikleri bu ülkeye Eritre ismini verdiler. Eritre'nin kolayca ele geçirilmiş olması İtalyanları daha da iştahlandırdı. Gözlerini daha fazla toprağa diktiler ve Etiyopya'ya girdiler. Ama Etiyopya diğer Afrika ülkeleri gibi kolay lokma değildi. bin sekiz yüz doksan altıda İtalyanları yendiler. Böylece Eritre İtalyanların Kızıldeniz'deki sınırı oldu. Askeri birliklerini burada konuşlandırdılar ve gün geçtikçe daha çok asker getirip daha çok güçlendiler. İtalya ikinci Dünya Savaşı'nı kaybedince Eritre Birleşmiş Milletler himayesine bırakıldı. Onlar da Eritre'yi bağımsız bir ülke olarak tanımak yerine federal devlet statüsüyle Etiyopya'ya bağladılar. bin dokuz yüz yetmiş dörde geldiğimizde Etiyopya'da bir askeri darbe gerçekleşti. Darbe yapan bu yeni rejim Marksist-Leninist bir görüşteydi. Bu işleri daha da karmaşıklaştırdı. Çünkü Eritre bu yeni yönetimin altında yaşamak istemiyordu. Bağımsız bir ülke olmak için Eritre Kurtuluş Cephesi'ni kurdular.
Bu silahlı mücadele sonunda bin dokuz yüz doksan üçte Eritre bağımsızlığını ilan etti. Eritre kurulmuş olsa bile Etiyopya ile olan sorunlar iki bin on sekize kadar sürdü. iki bin on sekizde Suudi Arabistan'da imzalanan bir barış anlaşmasıyla iki taraf savaşın bittiğini ilan etti. bin dokuz yüz on sekiz yılında Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun bölünmesiyle Çekoslovakya kuruldu. Bu çiçeği burnunda ülke ikinci Dünya Savaşı'ndan önce Münih Antlaşması'yla Almanlar tarafından işgal edilmişti. Savaş sonrasında bin dokuz yüz kırk beş yılında Doğu bloğuna katılsalar da bin dokuz yüz seksenlerin sonunda Avrupa'daki demokratikleşme akımına katılıp komünizmi sonlandırarak demokrasiye geçiş yaptılar. bin dokuz yüz doksan bire geldiğimizde yine haritaları sonsuza dek değiştiren bir gelişme yaşandı. Sovyetler Birliği dağıldı. Sovyetler dağıldıktan sonra Çekoslovakya'daki Çek ve Slovak siyasetçiler ülkenin geleceği konusunda bir türlü anlaşmaya varamadılar. Yılbaşı gecesi otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan ikide Slovakya barışçıl bir şekilde dağıldı ve bir Ocak bin dokuz yüz doksan üçte Çek Cumhuriyeti ve Slovakya isminde iki yeni ülke kuruldu. Bu bölünme sırasında Çekoslovakya topraklarında tek bir kurşun bile atılmamıştı. Hiçbir sorun yaşamadan bölünen tek hükümranlık olma özelliği hala Çekoslovakya'nın elinde. Bölünmeden sonra Slovakya yeni bir bayrak kabul ederken Çek Cumhuriyeti tarihsel bağları nedeniyle Çekoslovakya bayrağını kullanmaya devam etti. Şimdi okyanusun ortasındaki küçük bir adanın bağımsızlık hikayesine gidiyoruz. Haritada bulunmayacak kadar küçük olan bu ada takımına Avrupalılar on sekizinci yüzyılın sonlarında geldiler. Bu ada takımı önce İspanyolların sonra da Almanların himayesi altına girdi. Almanlar bu adalara Karolinen ismini verdiler ve senelerce sömürge olarak kullandılar. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanların yenilmesinden sonra adalar Japonya'nın himayesine girdi. Bu adalar sayesinde Japonya okyanustaki hakimiyetini artırdı. Japonların da yenilmesiyle adalar bu sefer Amerika'nın hakimiyetine girdi. İkinci Dünya Savaşı sona erince Palau ve diğer Pasifik adaları Amerika'nın bir parçası oldu. Bu adalar artık Amerika'nın okyanustaki deniz aşırı bölgesiydi. bin dokuz yüz seksen altıya geldiğimizde Palau ve Amerika bir anlaşma imzaladı. Bu anlaşmaya göre ada hala Amerika'nın bir parçası olacaktı. Ama aynı zamanda kendine ait anayasal bir hükümeti de bulunacaktı. bin dokuz yüz doksan dörde geldiğimizde Amerika'dan ayrılarak bağımsız bir devlet oldular. Ama tabii ki hepiniz tahmin etmişsinizdir. Amerika'nın bu adalar üzerinde hala bazı hakları var. Mesela Amerika'nın ticari ya da askeri gemileri adanın ekonomik bölgesinde herhangi bir Palau yetkilisinin izni olmadan istediği gibi faaliyet yürütebilir. Palau dünyanın en genç ve en küçük ülkelerinden birisi. Bu küçük adada yaklaşık yirmi bin kişi yaşıyor. Sondan bir önceki ülke için yine bir adaya gidiyoruz ama birçoğunuzun bu adayı daha önce duymadığına eminim. Doğu Timor'dayız.
Bu küçük toprak parçasının bağımsızlığı için binlerce insan onlarca sene acı çekmek zorunda kaldı. on altıncı yüzyılda Portekiz gemileri bu adaya geldi ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılına kadar Doğu Timor Portekiz'in kolonisi olarak varlığını sürdürdü. bin dokuz yüz yetmişlere geldiğimizde Portekiz'deki Estado Novo rejimi zor günler geçiriyordu. Angola başta olmak üzere bütün sömürgeler bir bir isyan etmeye başlamıştı. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yetmiş dört günü Portekiz'de diğer Avrupa ülkeleri gibi Eurovision şarkı yarışmasına katılmıştı. Tüm Portekiz bu yarışmayı izliyordu. Askerler de. Portekizli şarkıcı sahneye çıkıp şarkısını söylemeye başladı. Ama bu aslında askerler için bir operasyonun başladığı anlamına geliyordu. Ramiz dayının Selma'yı kurtarmak için radyodan şarkı istemesinin aynısı. Öyle düşünün. Şarkı söylenmeye başlayınca askerler de operasyona başladı. Operasyonda tankların namlusuna karanfil konduğu için bu askeri darbe tarihte karanfil devrimi olarak yerini aldı. Karanfil devriminden sonra Portekiz sömürgelerindeki askeri personeli hızlıca geri çekmeye başladı. Doğu Timor'a geri dönelim. Portekizliler gitmiş olsa bile onlar bağımsız olamadılar. Çünkü Portekiz gider gitmez Endonezya işgal için gelmişti. Bu işgal sırasında Doğu Timor'da binlerce insan hayatını kaybetti. Çok ciddi insan hakları ihlali yaşandı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Doğu Timor'da bağımsızlık referandumu yapıldı. Referandumda tabii ki evet çoğunlukta çıkmıştı. Ama Endonezya referandumu tanımadı. Tam aksine daha fazla asker gönderdi ve daha büyük şiddet olayları yaşandı. iki bin ikiye geldiğimizde Birleşmiş Milletler yaşananlara daha fazla kayıtsız kalmadı ve barış gücüyle Doğu Timor'a müdahale etti. Güvenlik sağlanınca Doğu Timor bağımsızlığını ilan etti. Sudan toprakları uzun yıllar boyunca etnik, kültürel ve dini farklılıklara sahip birçok gruba ev sahipliği yaptı. Bu farklılıklar bazı ülkeler için zenginlik olsa da Sudan için bir çatışma sebebiydi. Özellikle dini farklılıklar. Sudan'da Müslümanlar genellikle kuzeyde, Hristiyanlarsa güneyde yaşıyordu. bin dokuz yüz seksen üç yılında Sudan hükümeti şeriat hükümlerinin tüm ülkeye genişletilmesi kararı aldı. Bu karar güneydeki Hristiyanlar tarafından kabul edilmedi. Güneyde Sudan Halk Kurtuluş Ordusu kuruldu ve silahlı direniş başlattı. Sudan İç Savaşı boyunca Güney Sudan'da kendi kendine yöneten bir bölge oluşturuldu. iki bin beş yılında Birleşmiş Milletler'in çabalarıyla Sudan hükümeti ve Sudan Halk Kurtuluş Ordusu arasında bir anlaşma imzalandı. Bu anlaşmayla güney tarafın ayrılması için bir yol haritası belirlendi ve altı yıl sonra bir referandum yapılması öngörüldü. altı yıl sonra iki bin on bire geldiğimizde referandum yapıldı. Referandumda yüzde doksan dokuz oranında bağımsızlık kararı çıktı. Böylece iki bin on bir yılında dünyanın en yeni ülkesi kurulmuş oldu. Bir ülke kurmak ve bunu tüm dünyaya kabul ettirmek herhalde dünyanın en karmaşık işlerinden birisi. Bir tarafta belki milyonlarca insan bağımsız olabilmek için mücadele veriyor.
Ama diğer tarafta Porto Rico gibi bazı ülkeler biz bağımsız olmak istemiyoruz, Amerika'nın eyaleti olmak istiyoruz diyorlar. Bazen tek kurşun atılmadan bir gecede iki yeni ülke kuruluyor. Bazen yıllarca savaşılsa bile kurulan ülkeyi hiç kimse tanımıyor. Mesela biliyoruz ki orada Tayvan diye bir ülke var. Şu anda beni izlediğiniz telefon ya da bilgisayarınızda Tayvan'da üretilmiş çipler var. Tüm dünya Tayvan'la ticaret yapıyor ama Tayvan'ı tanımıyor. Ya da mesela Kıbrıs var. Adanın bir yarısı tanınıp Avrupa Birliği'ne kabul edilirken diğer yarısı tanınmıyor. Ama hepimiz biliyoruz ki orada gerçekten bir ülke var. Kendi cumhurbaşkanını seçen, kendi eğitim sistemi ve yargı sistemi olan gerçek bir ülke var. Orada yaşanan bağımsızlık mücadelesini, çekilen acıları, yapılan fedakarlıkları çok yakından biliyorsunuz. Şimdi Birleşmiş Milletler tanımıyor diye gerçekten Kıbrıs'a yok diyebilir miyiz? Biraz önce herhalde demiştim ama vazgeçtim. Gerçekten bu gezegendeki en karmaşık şey bir ülke kurmak ve ülkenin tanınmasını sağlamak. Bu videoda bunu başarmış ve tüm dünya tarafından tanınmış ülkeleri konuştuk. Beni en çok etkileyen hikaye Bosna Hersek'in kuruluşu oldu. Peki sizi en çok etkileyen ülke hangisiydi? Yorumda hem video ile ilgili hem de yeni bir ülke kurabilmekle ilgili kendi düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.